Ama burada ne dedi? Ne mi dedi? Vallahi ben yeni duydum. Allah odundan bize elma yapıyormuş. Odunmuş o ağaç. O ağaç odunmuş.
İnternet
Ben bugüne kadar onu ağaç olarak görüyordum. Elma ağacı. Esasında odunmuş. Portakal ağacı. O da odunmuş. Odun. Kayısı ağacı. O da odunmuş. Ceviz ağacı. O da odunmuş. Zeytin ağacı. O da odunmuş. Allah bizi odunlarla besliyormuş ya. Ulan biz ne salak adammışız. Bugüne kadar biz bunları görmedik. Orada bunları anlatıyorlar. <coughs> Ya gelecek adam ya diyecek bu etmiş. Evet et. Bu da etmiş ha, bu da et. Fakat bu etler hepsi et ama başka vazifeler yapıyor. Hayret ya. Biri kokuları birbirinden iyi veya kötü. Oh veya öf. Bu da çok zor. Bu çok kötü. Bak ya iyi ya kötü. Bu da öyle. Aman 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 Allah kahretsin gürültü yapma falan bak. Ya oh, ne güzel konuşuyor. Ne güzel okuyor. Bunlar kulağımızdan haberimiz yoktu. Benim haberim yoktu bu kitapları okumadan. Kulağımı düşünmüyordum. Burnumu düşünmüyordum. Ne düşünüyordum? Nasıl para kazanırım? Evi 3 kat daha yaparım, 5 kat yaparım. Kıyak araba alırım. Onu düşünüyordum. Ama o insanı mutlu etmiyor ki ya. Mutlu etmiyor insanı. <clears throat> Ya.
Nurlu.com. Ahmet kardeşim bana geçen selamlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ahmet mi?
Vallahi gel. Çok kadar sürer.
Nasıl?
Arkadaşlar çalışıyor.
Üçünüz beraber mi geldiniz?
Bir de iki kişi daha var orada.
Bu üç beraber.
Hani geçen sefer gelen bir arkadaşı var ya telefonla görüştüm. Bir de iki tane de orada arkadaş var.
Yan yana oturuyorlar.
Evet.
Tabii beklemediniz değil mi?
Yarın.
Hangi Kadir?
Ver numarayı. Görüşelim.
Ha? Aleyküm selam. Sen de ona selam.
Garajın orası.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Halil.
Bu çalışıyor mu? Kapatalım. Kapatmadın mı sen bunu ya? Kapat.
Bir de bayram
Vallahi elini versin. Hamam oldu. Ha? Sağ ol Kenan. Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyi hocam. Hocam akşam ders okuyorum. Rüyamda. Rüya görüyorum. Hulusi abi geliyor rüyamda. Hulusi abi de zeytinle pilav yiyor rüyamda.